Mine Söğüt'ün on Temmuz iki bin yirmi Cuma günü Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan Babamızın Malı Ayasofya başlıklı yazısı. Ayasofya, tüm görkemli ibadethaneler gibi inanç bahaneli sayısız savaşın üzerine inşa edilmiş öfkeli bir uygarlık zincirinin ayakta kalmış en yaşlı abidelerinden biri. Depremler gördü, yangınlar gördü, istilalar gördü, savaşlar gördü. Sayısız imparator, padişah ve siyasetçi gömdü. Hani şimdi biz onu babamızın malı zannediyoruz ya? Değil. Ayasofya dünyanın en eski katedrali ve yapımından itibaren bin yıl boyunca dünyanın en büyük katedraliydi. Ayrıca dünyanın en hızlı inşa edilmiş beş yılda katedraliydi. Dünyanın en uzun süre ibadet yeri olmuş yapılarından biriydi ve çağlar boyunca dünyanın en tehlikeli ve küstah politikalarına alet olmuş ibadethanelerinin önde gelenlerindendi. Ayasofya milattan sonra bin üç yüz doksan sekiz yılında Yeni Roma'da katedral olarak inşa edildi. dokuz yüz on altı yıl boyunca Hristiyan Doğu Roma İmparatorluğu için son derece politik bir değer taşıdı. bin dört yüz elli üç yılında Konstantinopolis düşüp Osmanlı'nın eline geçince camiye çevrildi. dört yüz seksen iki yıl boyunca da Müslüman Osmanlı İmparatorluğu için son derece politik bir değer taşıdı. Cumhuriyetin ilanından epey sonra bin dokuz yüz otuz beş yılında müze olmasına karar verildi. seksen beş yıldır müze ve laik Türkiye Cumhuriyeti için müze yapıldığı ilk günden bugüne kadar tansiyonu hiç düşmeyen son derece politik bir değer taşımakta. Mimari değer kıymetlidir, sosyolojik değer kıymetlidir, felsefi değer kıymetlidir ama politik değer tehlikelidir. Onca maddi ve manevi yıkıma direnen bu güçlü mimari eseri iktidara oynayan farklı ideolojilerin her dönemde kendisine mal etmek istemesi boşuna değildir. Tüm iktidarlar onun gücünde kendi güçlerini simgeleştirmek isterler ve kendi kötücül niyetlerini onun yıkılmazlığı üzerinden yeniden inşa ederler. Bu coğrafyadaki inanç bahaneli savaşların tarihini bu görkemli yapının öyküsünden dinleyebiliriz. İktidarların dini politikaya alet edişlerinin haritasını onun geçmişine bakıp çizebiliriz. Kubbelerinin miğfer, minarelerinin ya da çan kulelerinin mızrak olarak kullanılmasının ardındaki sinsi tarihi politikaları kolayca analiz edebiliriz. Ayasofya'nın neredeyse bin beş yüz yıllık öyküsünden yola çıkarak uygarlık denilen kavramın bize uygarlık adına aslen neyi bahşettiğini en baştan düşünebiliriz. Mimari açıdan her yüzyıl bir öncekinden çok daha ileri noktalara varan insanlık, politik ahlak açısından binlerce yıldır bir adım bile ilerleyememiştir.
O yüzden Ayasofya'yı yeniden Müslümanların ibadetine açmayı siyasi bir misyon olarak benimseyen ve onu babasının malı belleyen bir iktidarın kısıtlı yetenekleriyle yönetilen bu ülkede tarihsel ve mimari değeri yüksek, politik değeri ise tehlikeli olan bir yapının üzerinden kurulan dile bakılacak mesafe nettir. Ayasofya evet bugün yeniden cami yapılabilir. Sonra gün gelir belki yeniden kilise yapılır. Sonra bir gün sanat merkezi olur. Sonra bir gün yine cami olur. Derken kilise olur. O olur, bu olur. Ama nihayetinde harçtan, tuğladan, taştan, tonozdan bir yapıdır ve bir gün gelir elbet yok olur. Tıpkı Göbekli Tepe gibi çok eski zamanlara ve inançlara ait bir yapının kalıntıları olarak bakarsınız binlerce yıl toprak altında saklanır. O toprağın üzerinde çağlar boyu bambaşka inançlar, savaşlar, hayatlar yaşanır. Sonra birileri tesadüf eseri Ayasofya'nın yıkıntılarını bulup yeniden gün ışığına çıkarırlar. Ve bağları zamanla çoktan kopmuş eski bir uygarlığın sırlarını Ayasofya üzerinden okumaya çalışırlar. Ayasofya'nın kalıntılarında yapılacak arkeolojik araştırmaların sonunda atalarının bir zamanlar derin bir mimari bilgi gerektiren görkemli binalar inşa edebilmiş, bu binaları binlerce yıl ayakta tutabilmiş zeki ve yetenekli insanlar olduğu bilgisine ulaşırken, aynı zamanda binlerce yıl boyunca mimari mucizeler yaratabilen ama politik zekada binlerce yıl boyunca bir adım bile ileri gidemeyen bir insanlığın trajikomik gerçekliğine de vakıf olurlar. Ve belki onlar da Ayasofya'yı babalarının malı sanıp artık o çağlarda kim bilir neye inanıyor olacaklarsa o inancın ibadetine açmaya kalkan aklı kıt politikacılara sahip bir uygarlığın halkı olarak genetik bir laneti kendi çağlarına taşırlar. Babamızın malı sandığımız Ayasofya, torunlarımızın kim bilir neyi olacak? İnsanlık kendi tarihini belki de sonsuza dek hep aynı hataları yapa yapa yazacak.